Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümümüzde konumuz evlerimiz. Şimdi evler konusu bütün dünyada olduğu gibi Türk milleti için de çok önemli. Çünkü siz evlendiğiniz zaman size gelen ilk sorulardan biri oturduğunuz ev kendinizin mi? Sanki eve sahip olmak demek zenginliği olmanın ya da finansal olarak yeterli olmanın en önemli ve en saygıdeğer aşaması gibi. Oysa gerçekten eviniz sizin aktif varlığınız mı? Yani eviniz size para getiren, sizi zenginleştiren bir unsur mu? Ya da eviniz sizin 10 yıl, 20 yıl boyunca yüksek borçlar altında ezilmeniz gerektirecek kadar önemli bir detay mı? Şimdi bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi maddi konularda pek çok inanç var. Ben kendi programlarımda da danışanlarla da bu inançlar konusuna çok önem vererek konuşuyorum. Ancak parayla ilgili en yaygın inanç kirada oturduğunuzda paranızı çöpe attığınız duygusudur. Bu ifadeyi hepiniz duymuşsunuzdur. Ancak bu doğru değil tabii ki. Size bunun neden olduğunu anlatayım. Birçok insan başta ebeveynleri olmak üzere sosyal hayatından, çevresinden, çevresindeki insanlardan sürekli ev alması yönünde baskı duygusu alır. Sanki ev almadığı zaman bir şeyleri başaramamış gibi hisseder. Özellikle biz Türk aileleri için eve sahip olmak demek her şeye sahip olmak anlamına gelir. Genel olarak da yeni evlenen çiftlere ya da belirli seviyedeki çiftlere sordukları yegane soru şudur. Kirada mı oturuyorsunuz yoksa kendi eviniz mi? Bu sizin bütün finansal hayatınızın özeti gibidir. Eğer kirada oturuyorsanız paranızı boşa harcıyorsunuzdur ama maalesef bir alıcı ev alacak kadar gücünüz yoktur. Çünkü siz finansal olarak başarısızsınızdır. Oysa bir evde oturuyorsanız eğer siz belirli bir şekilde finansal anlamda olmuşsunuzdur ve kocaman bir alkışı hak ediyorsunuzdur. Dediğim gibi her söylenen şey, her parayla ilgili inanç gerçeği yansıtmaz arkadaşlar. Birinci savları şudur. Kira vererek paranızı çöpe atıyorsunuz. Peki ben kira vermeyerek aslında ev giderimi ev sahibime ödetiyorsam, bununla alakalı finansmanımda bana yardımcı oluyorsa yine de kirada oturmak mantıksız mıdır? Yani ben kira ödemekle elimdeki parayı bir yere bağlamıyorsam ve ben bu paradan daha büyük paralar kazanabiliyorsam sizce kirada oturmam mantıksız mıdır arkadaşlar? Ya da elimdeki parayla doğru yatırımlar yapabilmek için doğru stratejileri pusuda bir şekilde bekleyebiliyorsam ve ayda ödeyeceğim kira gelirinden çok daha büyük potansiyel gelirler yaratabiliyorsam kirada oturmam mantıksız mıdır arkadaşlar? Ya da ben kiramı ödeyerek ev sahibinin mortgage'ını ödüyorum diye niye üzüntüye kapılayım? Onun ev kredisini ödemekten niye yüksüneyim?
Ben restorana gittiğimde restoranın sahibinin iş kredisini ödemiyor muyum? Ya da bir süpermarkete gittiğimde o marketin sahibinin borçlarını ödememiş mi oluyorum? Nasıl bir mantık bu böyle? Her yerde harcama yapıyoruz legalde. Niye evimiz kira olduğunda biz finansal olarak yanlış bir şey yapmış oluyoruz? Size ev almayın demiyorum tabii ki. Ev de bir yatırımdır. Ama nasıl bir yatırımdır? İşte bunu çok iyi düşünmeniz lazım. Gayrimenkulün bilinen tek yatırım getirisi kiralama üzerinedir. Özellikle dar piyasalarda, sıkı piyasalarda evlerin fiyatlarının düşük olduğu zamanlarda fiyatlar çok düşer. İnsanlar o evlere erişemediği için piyasa fiyatları, ev fiyatları oldukça düşer. Düşük fiyattan ev aldığınız zaman ve onun eğer kira getirisi piyasaya rağmen hala yüksekse ve sizin kira kredinizi ödeyebilecek durumdaysa gayrimenkul iyi bir yatırım fırsatı olabilir. Ne yaparsınız? Para piyasaları bollaştığında, faizler düştüğünde, ev fiyatınız en yüksek seviyesine geldiğinde onu hızlı bir şekilde elden çıkarırsınız ve paranızı büyüterek bunu yatırıma dönüştürmüş olursunuz. Evet, bu zaman bir aktif varlığınızdır. Ama siz fiyatların yüksek olduğu seviyeden, yani daha satın alırken zarar ettiyseniz, ay fiyatlar piyasada daha da yükselecek korkusuyla gidip fiyatlar en yüksekteyken bir ev aldıysanız, bu evi de 10 yıl, 15 yıl ödemek üzere kredilere bağladıysanız ve bunu maaşınızla ödüyorsanız ve bunun için sizin için bir sorun yoksa, yani daha fazla zengin bir hayat tasarlamıyorsanız bu sizin için bir alternatif ama bu bir yatırım değildir. Çünkü sonuçta siz buradan bir parasal kaynak sağlamıyorsunuz. Siz bu evi banka aracılığıyla aldığınız için en son paranın durağı nerede bitiyor? Bankada bitiyor. Bu ev sizin değil, bir bankanızın aktif varlığı oluyor. Onu ne yapıyorsunuz? İpoteğe veriyorsunuz. Ev de sizin değil. Yine sizin aktif varlığınız değil. Ne yapıyorsunuz? Her yıl bu evin ipotek borçlarının yanında bunun emlak vergilerini, çevre temizlik vergilerini, çöp vergilerini, o vergilerini, bu vergilerini ödüyor musunuz? Size ait olmayan evi ödüyorsunuz. O yüzden yine aktif varlığınız değil. Eviniz 10 yıl içerisinde eskiyor mu? Eskiyor. Evinizle ilgili giderleri siz mi ödüyorsunuz? Ödüyorsunuz. Deprem, sel vesaire her türlü riskte siz mi sorumlusunuz? Siz sorumlusunuz. Yine aktif varlığınız değil. Bu aşamalara baktığınızda gayrimenkul nasıl iyi bir yatırım aracı olabilir sizin için? Orada da değil. Dediğim gibi yatırım araçları kişiye, bütçeye, bakış açısına göre değişir. Ama eğer bir evi alıyorsanız bankadan ve onun borcunu siz ödüyorsanız ve onunla ilgili her türlü riski de siz üstleniyorsunuz. Çok üzgünüm, eviniz yatırım aracınız değildir. Yani eviniz sizin bir aktif varlığınız değil, sizden para götüren pasif bir varlığınızdır.
Ha şunu sorabilirsiniz, biz ödedik, 10 yıl bitti, üstüne hiçbir borcumuz kalmadı, bütün tapu üstümüze aldık, yine mi aktif varlık değil? Hemen paranın yönüne bakın. İçinde siz oturuyorsanız, yani bir odayı kiraya vermediyseniz ya da evinizin bir katını üstüne çıkıp orada herhangi bir işletme ya da kira geliri elde etmiyorsanız, yani o ev üzerinden, o gayrimenkul üzerinden para kazanmıyorsanız hala aktif varlığınız değil, hala pasif varlığınız, hala vergileri, hala riskleri, hala ödemeleri sizin üzerinizde olan bir varlığınız olmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi ev almak en iyi seçenek hiçbir zaman değil. Ama doğru zamanda, doğru ekonomi politikalarında doğru bir şekilde paranızı ayarlarsanız, özellikle de satın alırken ucuza alırsanız gayrimenkul zenginleşmek için güzel bir adımdır. Ama dediğim gibi bunu aktif varlık olarak düşündüğünüz an gerçekten güzel bir adımdır. Onun dışında içine oturmak için çok da güzel bir adım değildir arkadaşlar. Bunun yerine şöyle düşünmeniz lazım. Eğer siz gerçekten bir evi alırken bir ev sahibi olmayı istiyorsanız, bir ev sahibi olmak sizin gerçek hayalinizde. Yani şöyle düşünüyorsanız, benim bir evim vardı, ben doğdum o evde, bak şimdi annemler hala o evde yaşıyorlar, o ev benim için çok değerli. Benim bir evim olmalı ki çocuklarım her okul çıkışı oraya gelsinler, yaşlandığımda orada yaşlanayım, çocuklarım beni ziyaret etsin. Ya da ben iç dekorasyonu çok seviyorum, kendime bir ev almak istiyorum, içini istediğim gibi döşemek istiyorum, böyle bir zevkim var ve orada yıllarca oturmak istiyorum. Bu tarz eğer gerçekten istiyorsanız aynı kıyafet almak gibi, aynı bir herhangi sevdiğiniz bir şey almak gibi, bir araba almak gibi ev alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin için zengin hayatınızın önemli bir parçasıysa ev almanızda hiçbir sakınca görmüyorum. Ama bunun için de bazı şeyler var. Yani benim finansal anlamda size önerim. Eğer bir ev aldığınızda en az 10 yıl oturmayacaksanız ve o evle alakalı olarak teknik sorunlar çıkma ihtimali yüksekse o evi almamanızı tercih ederim. Çünkü yatırım araçları evin dışında çok fazla var. Bu yatırım araçlarının getirileri gayrimenkul getirilerinden oldukça yüksek. Mali zekanızı, finansal bilginizi arttırırsanız şunu göreceksiniz ki gayrimenkul satın almak eğer doğru zamanda doğru şekilde almıyorsanız sizin önünüzdeki 10 yılı 20 yıl gibi bileşik etkinin tavana vurabileceği, sizi gerçek anlamda parasal zenginliğe ulaşabileceği şeylerden sizi alıkoyan büyük bir parasal makas anlamına geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi size bir ev satın almayı planlıyorsanız ve bunu aktif varlığınız olarak görmeyeceksiniz, yani bir yatırım aracı olarak değil kendiniz oturmak istiyorsanız birkaç önemli nokta var. Az önce de söylediğim gibi önce bir bakın en az 10 yıl orada oturacak mısınız? Çünkü işlem maliyetleri gerçekten yüksek olacak. İlk taşındığınızda o eve boyasıydı, badanasıydı, ihtiyacıydı çok ciddi olarak masraflar yapacaksınız. O yüzden 10 yıl oturup o masrafları olabildiğince ortalaması masraflarını düşürmekte fayda var. Ayrıca şöyle ki bankalar şunu bilir ki 7 yılda bir bu ev değişimleri devam eder ve öncelikle ilk yıllarda ana paranın dışında faizini sizden tahsil ederler. O yüzden olabildiğince ana parayı ödeyebileceğiniz, bitirebileceğiniz şekilde de minimum 10 yıl o evde oturmanızı tavsiye ediyorum.
İkinci olarak da şuna bakın. Aldığınız evde size gelen konut maliyeti aylık giderinizin yani brüt gelirinizin %28'ini aşıyor mu? Şimdi aylık eğer önemli olan bildiğiniz gibi bilinçli harcama planlarında bizim yatırım ve birikim hedeflerimiz var. Eğer aldığınız ev sizin brüt gelirinizin %28'ini aşıyorsa gider olarak o evi almamanızda fayda görüyorum. Onun yerine %28'in altına gelebilecek bir kirada oturursanız en azından kendi konut finansmanınızı böyle sağlamış olursunuz. Siz ona vereceğiniz parayı yatırıma döndürerek daha büyük gelir sağlayabilirsiniz. Bir de tabii eve aldığınızda önemli olan şeyler var. Peşinatlarınız var. Bu peşinatınız yeterince var mı? Çünkü peşinatlar büyüdükçe aldığınız kredi borç oranları düşer bildiğiniz gibi. Bu peşinata bakmanız lazım. Doğru bir peşinat biriktirmiş olmanız lazım. Bir de şöyle bir durum var. Bu 10 sene içerisinde aldığınız 15 sene borç döneminde büyük bir kriz olduğunda, emlak fiyatları yarıya düştüğünde ya da herhangi bir şey olduğunda siz bundan etkilenecek misiniz? Bunu mutlaka göz önüne almanız lazım. Çünkü birçok insan piyasanın aktif olduğu zamanlarda yüksek fiyata evler alıyor. Sonra birkaç sene içerisinde işleri bozuluyor, hayatları zora giriyor. Bu sefer evi satmak istiyorlar ama maalesef piyasa el vermediği için aldığı fiyattan daha düşüğe satmak zorunda kalabiliyor. Yani onları zengin edecek dedikleri varlık onları fakirleştirebiliyor. Bu yüzden de kredi boyunca şunu düşünmeniz lazım ki piyasa herhangi bir krize girdiğinde sizin bunu bir şekilde kompanse edebilmeniz lazım. Eğer bunu da göz önüne alabilecekseniz, fiyat düşerse düşsün beni alakadar etmez diyorsanız evi almanızda bir sakınca görmüyorum. Dediğim gibi gerçekten istiyorsanız ve bu saydığım şartları, yani 10 yıldan fazla yaşama, yüksek peşinat, doğru faiz oranı, konutumun maliyetimin aylık brüt gelirimin %28'inden az olması gibi şartların hepsini karşılıyorsa ve gerçekten gayrimenkul almak istiyorsanız ama aktif varlık olarak değil kendiniz oturmak için istiyorsanız tabii ki o zaman da cesur olun, kalkın gidin ve o evinizi alın ve o evinizin keyfini çıkarın.